Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Bir bura kaldı bak.
Biraz sesli oluyor araba, malum
Dışına nesi bozuk?
Ha?
sohbet, kalabalık bir aileyiz.
Dışta nesi bozuk?
Ama Mersin'e tatile gidiyoruz.
Ya şuralar vuruktu ya.
Gayet güzel ve sizin de eşlik etmenizi istiyorum.
Buraları çok Şey,
Vitesi halletmişsin herhalde.
Ay, arabayı ablam kullandığı için biraz sarsıntılı gidiyorum. Ayrıyetten tatillerimin günlerini vlog şeklinde paylaşacağım.
Arabanın numaralarını sana.
Yolculuğu ayrı paylaşacağım. O yüzden yolculuğu ayrı çekeceğim. Bu arada belirtmeyi unuttum. Ayağım çatlak bir şekilde tatile gidiyorum.
Sen çevirmen
<laughs> Ayağım çatladı. Allah'tan alçıya almadılar. Sadece sardılar.
ona yolu var.
Ona yolu Allah'ım.
Ufak bir çatlakmış, kırılmamış. Çatlatma şeklim de çok saçma. Evde koşuyordum, çarptım ve çatladı yani. Biraz da ablamın araba sürüş şeklini çekeyim. Sen ehliyetini almadan önce babam sana şey dedi mi? Ehliyetten kalırsan dedi, bir daha ehliyete şey yapmam, yazdırmam seni dedi mi?
Kim?
Yo, babam benim kalmayacağımı biliyordu ki.
Bize niye öyle bir baskı kurdun o zaman? <laughs> Ehliyetten ilk de kalırsanız ikinciye şey yaptırmam diye.
Bizi teselli etmeye çalışıyordum.
Kimseye baskı kurmadım ki, dedim ki yapın kazanın da.
Evin en zeki kızı ben olduğumu bildiği için abla
Zekilikle uygulama arasında fark yok, fark var.
hiç şüphesi yoktu benim kızım kalır da başarısız olur da.
Ya ne alakası var?
Nereden? Kardeşimi almaya geldim, çalışıyor. Hangi fabrika baba?
Reçine. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Adama abla mı dedim ben? Abi mi dedim?
Abla dedi.
Adama abla mı dedim?
Evet.
Abla mı dedi?
Akıl mı bırakıyorsun abla aşağı abla yukarı?
Ablamsın ne diyeceğim?
Evet. Hala mı diyecek sana?
Ey Allah'ım ya.
Niye böyle yavaş geldiğinizi anlamadım.
Ya bir defol git, yavaş falan gelme. Telefonu sal.
Sen üşü diye.
Kaza tamamlandı arkadaşlar.
Burada bekledim, tamam mı?
He.
Bekle bekle, adam acıdı bana, yemek ve hırkasını verdi.
Kim bu mu?
Evet.
Şey mi? Güvenlik mi?
Evet.
Bu şey var ya, özel yemek getiriyor sana buraya.
Telif. Telif.
Gelen
Mersin.
Şimdi başladık yola.
Ama özelimiz de yok ha.
bak abla bugün
Kendisi boksa başladı la. Bir hareket göster.
Boksa başlamadım zaten, boksörüm dostum.
abla beni seven bir kişi olduğundan kaynaklı, öğrenci olduğum bizimden
Ya yürü git. Ananın karnından da boksör olarak doğdun zaten.
Evet.
kaynaklı.
Kadın yok bugün.
Hayır. Bu ne?
Otobüste gelecek dediniz bana.
Saç ürünü.
İkisi de mi?
Evet öyleydi ama meğersem adam getirmiş.
Evet. Evet.
Bunu siz mi yapıyorsunuz, marka mı?
Karşıdaydım daha. Bana diyecekti ki baba beni
Marka.
Üşümekten
adam götürürler beni
Reçine yapıyoruz, manyak mısın?
Ha doğru.
buraya yalnız.
Kimya okuyor.
Üşümekten duyularını kaybetmiş.
Staj yaptı.
Bunun bir patronu var ya, beni çok seviyor.
O yüzden sordum öyle bir şey.
Bunun olayı ne?
Tamam.
Adama vermedim.
Ha, saç maskesiymiş.
Şeyi Esin Hanım'a verdim.
Şöyle bir şey.
İnsan kaynaklarında olan var ya konuştuğumuz.
İçini açayım mı?
Evet.
İşte ona verdim. O da dedi ki pazartesi günü veririm şey dedi.
Bir de bot kullanacağım.
Tamam.
Bir sabah, bütün sabah.
Ben gözükmesem de olur. İnşallah şeye neresiydi? Kıbrıs'a kimlikle giriliyordur.
Giriliyor
Giriliyor.
Esas giriş burası bunların.
brother.
Ha.
Arkadaşlar Kıbrıs'a gitme ihtimalimiz de var. Yani Mersin'den sonra.
Çok kötü video çekiyorsun şu anda.
Harbi ya.
Niye? Niye? Gayet doğal bence.
Oraya.
Bakın.
Açma, ben açmadım. Sen niye açıyorsun?
Sürekli arkadaşlar arkadaşlar.
Hayır, sürekli arkadaşlar demiyorum bu arada.
Hepinize merhaba arkadaşlar. 9 yaşında böyleydim.
Navigasyona bakalım.
Sen mi?
Ha. Brawl Stars videoları çekiyordum ya.
Ha.
Hayrına bana bir hırka getireydiniz.
Aa, ben ırka alacaktım, unuttum.
Ama Mersin sıcaktır boş ver ya.
Mersin sıcak yolda.
Hayır, Mersin sıcaktır da yol soğuk.
Hiçbirimizde yok ki.
Evet.
Ben iyi de ben kısa kolluyum.
Biz nereden bilelim? Biz senin açık olduğunu bazen unutuyoruz.
Yavrum senin pasaportun nerede kızım?
Bilmiyorum ki baba.
Muhammed vakit kaybetme.
Nakit değil mi şu an?
1,5 kar dedin baba. 1,5 dedin, 100 100 bozuk yok. 1400 veriyorum o zaman.
Ya 1600 1600.
1600 veriyorum.
Sen işte.
Kişi başı mı?
Eyvallah.
Evet.
Baba.
Bizi beklerken adam bana bir yemek getirdi.
Ay, ışık olmadığı için çok kötü çıkıyor. Molası verdik.
Son.
<laughs> Tabii ki de ben Z kuşağı olduğum için yayın videoda açtım.
Bir tane pasta getirdi. Pasta adam bu hırkada ne getirdi biliyor musun? Yarım ekmek getirdi.
Yani yayın. Birhanenin yayını.
Yüzüm çıkıyor.
Görünüyor mu bilmiyorum.
Daha şu an çirkin oluyor.
Şöyle mercimek çorbası aldım, pilav aldım, kavurma
Kartı var.
Onun gariban yerine koyup şey var.
aldım. Bir de en son belki ağır gelirse diye limonlu soda aldım.
20 yaşında. Açsan.
Tam görüntü şöyle.
Evet, tamam.
Bu şekilde tam görüntü.
Hızlı o zaman.
Kahvaltı molası. Ama tek kahvaltı önemli o. Ve kahvaltı. Bu ne baba?
Hı.
Ne o? Dur çekebiliyor muyum?
Evet.
Ne bu?
Kahvaltı.
Ama ne?
Minci muhlaması.
Hayır. Ben doğru söylediğini düşünmüyorum.
Minci muhlamasını biliyor musun?
Minciyi biliyoruz herhalde. Muhlamayı da biliyoruz yani. Allah Allah.
İtalya'ya gidebiliyorsak şimdi de gideriz.
Şey yani İtalya'ya, Roma'ya,
İtalya ile Atina'yı karıştırdım bence.
Yok.
Yunanistan'dan ta.
Yunanistan'dan bir şehirden uçak var.
Kıbrıs'a anca gidiyoruz şu an.
Oldu ki.
Şu an Kıbrıs'a anca gidiyoruz bu arada.
Biz bir Kıbrıs'a gidebilelim de.
Daha benim pasaportum bulunmadı zaten.
<laughs> Sen kimliksiz gireceksin. Ay kimlikle gireceksin.
Kimliksiz.
Mülteci olarak götürelim şunu da bırakalım.
Ben bu arada pasaportumu göstermeyeceğim.
Kimlikle girmem daha iyi, ne biliyor musun? Bir ara şöyle bir şey duymuştum.
Bakınca konuşsun.
Biliyorum öyle aynen ondan.
Ondan şey varmış bu arada.
Kimliğin var yanında
Bu
Evet ondan.
değil mi?
kesin bilgi mi?
Evet.
İçerisi çok fazla şeydi, sesliydi. O yüzden burada anlatayım dedim o şeyi. Kıbrıs'a pasaportla girmek biraz sıkıntı çünkü Avrupa'ya şey yapıldığı zaman
Champion. Evet, beni kutlamam senden.
Tatilde gittin
Baba daha binmedik ya.
Allah bismillah gel bro.
ben bunu kaldıramıyorum.
Ya gel hadi. Görüyor musun teker?
<laughs> Tersime geliyor.
Sensin ya. Tamam ya. En güçlü sensin.
Abla ya şu Kıbrıs olayını anlatsana ya, pasaport olayını ben anlatamıyorum bir türlü.
Ne?
Kıbrıs'a pasaportla değil kimlikle girmek gerekiyor arkadaşlar. Çünkü pasaportla girdiğin zaman Avrupa ülkeleri orada damgayı görürse eğer diyor ki bizim ülke olarak kabul etmediğimiz bir yere sen ülke gibi davranmışsın ve girmişsin diyor.
Türkiye Kıbrıs'a.
Evet.
Evet.
Ya yok öyle bir şey.
<laughs>
Onu kim değil?
Avrupa diyor. Avrupa diyor.
Avrupa ülkeleri.
Avrupa değil.
Evet.
Aynen.
Arkadaşlar otel odamıza yerleştik şu anda. 3 kişilik bir otel odası. Kızlar olarak buradayız. Yolculuk çok zor şey geçti arkadaşlar. Yorucu geçti. Niyeyse bir türlü bitmek bilmedi. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Senin videonun sonuna kadar izlemedikleri için her yerde söylemem tutalım.
Fena kötü haldeyim ha. Çok kötü olmuşum. Yüzümde makyajda bir şey kalmamış zaten. Şalımı kaç kere düzelttim. Hala çok kötü bu arada. Gene bozuldu tabii de. Neyse zaten şimdi çıkartıp yatacağım. Birazdan da biraz dinlenip ondan sonra şeye gideceğiz. Denize gideceğiz. Oradan tekrardan bu sefer tatilimin vlogunu çekeceğim. Orada görüşmek üzere arkadaşlar.
Keşke şort alsaydım.
Bay bay.